Merhaba arkadaşlar. Erguvan likörünü hazırlayacağız. Bunun için bir önceki video çekimimiz Erguvan şurubunu izlerseniz sevinirim. Çünkü şurup ve likörün çıkış noktası aynı. Aynı şekilde hazırlıyorum. Erguvan çiçeklerini topladıktan sonra yıkadım, temizledim. bir litrelik bir kavanoza yerleştirdim. bir litrelik kavanozda bir bardak şeker kullandım. Bir çay kaşığı limon tuzu koydum. Ve bir haftadır bu kavanoz güneşte bekliyor. Şöyle iki kavanoz hazırlamıştım ben. Birisini şurubu, şurup yapacağım, diğerini likör yapacağım demiştim. Şimdi şurup yapacak yapacağım. Şunu hazırlayayım. Çok sıkışmış. Şurubu ağzına kadar yarım litre suyla dolduruyorum. Çok güzel bir renk verdi. En, en güzel renklerden birini Erguvan verdi. Şöyle. Tabii bunu birazcık bekleteceğiz. Sonra bu o, daha parlak, daha şeffaf bir hale gelecek. Şöyle alıyorum kenara. Bir gün bekledikten sonra bunu süzüp kavanozuma, yer, sürahime yerleştirip içime hazır bir hale gelecek. Bunu alalım kenara. Çok sıkışmış. Evet. Bunu bir çalkalayalım. Şimdi likörümüzde e, her zamanki gibi e, bire üç seyreltiyoruz etil alkolü. iki çay bardağı su, bir çay bardağı etil alkol koyuyorum. Bunu karıştırıyorum. Ve kavanozumuz dolana kadar, evet, tam geldi.
Bunu karanlığa alacağım. Ve e, bir buçuk iki ay kadar karanlıkta bekleteceğim. E, bir buçuk en, en az bir buçuk ay sonra e, likörümüz içime hazır bir hale gelmiş olacak. İyi akşamlar, hoşça kalın. E, abone olmayı unutmayın. Sevgiler.